Brawl Stars'a gelen 20 yeni denge değişikliği. Crow'un iyileşme azaltma özelliğinin oranı arttırıldı. Bonnie artık süperini kullandıktan hemen sonra topuna geri dönüşebiliyor. Mico'nun ana saldırısı artık daha hızlı doluyor. Jessie'nin canı arttırıldı. Ve Willow'un da canı arttırıldı. Pam'in saldırı hasarı arttırıldı. Meg'in robotundan düştükten sonraki hızı arttırıldı. Maple'ın saldırı hasarı azaltıldı. Buster, Lumi ve Oli'nin canları azaltıldı. Carl'ın sıcak egzoz aksesuarının hasarı düşürüldü. Lumi'nin acımasız ayaz, Bee'nin sinirli kovan, Angelo'nun ok ustası, Gray'in yürüyen baston, Byron'un destek atışları aksesuarının bekleme süresi arttırıldı. Mandy'nin, Chester'ın ve Stu'nun hiperşarj dolum oranları düşürüldü. Ve son olarak Melody artık tekrar uzun. Hoşçakalın. Bay bay.